İki arkadaş sözleşiyor. Biri ölürse diğerini şey yapacak. Abi benim vasiyetim bak, hayatta en çok istediğim şey kanka.
Peki herkes etek giysin o zaman.
Harbi çok istiyorum. Bir tane kız çocuğu istiyorum, tamam mı? Böyle küçük bir kız çocuğum olsun. Hatta diyordum evlenmezsen falan. <laughs> Aynen. Evlenmezsen falan hani eğer kabul ederlerse istiyorum diye falan diye. Neyse. Kanka gerçekten eğer ölürsem biriniz veya anlaşın bir şekilde bir tane lösemi çocuk, tamam mı? Kız çocuğu olsun ama. Kusura bakmayın erkekler.
Benim
Kız çocuğu olsun kanka, şey yapın. Bütün masraflarını karşılayın, tamam mı? Hayatı boyunca okulunu falan bütün her şeyini karşılayın bak. Benim vasiyetim bu. Bir de anam babamın elini öpün bayram. İki arkadaş sözleşiyor. Biri ölürse diğerini şey yapacak. Abi benim vasiyetim bak, hayatta en çok istediğim şey kanka.
Peki herkes etek giysin o zaman.
Harbi çok istiyorum. Bir tane kız çocuğu istiyorum, tamam mı? Böyle küçük bir kız çocuğum olsun. Hatta diyordum evlenmezsen falan. <laughs> Aynen. Evlenmezsen falan hani eğer kabul ederlerse istiyorum diye falan diye. Neyse. Kanka gerçekten eğer ölürsem biriniz veya anlaşın bir şekilde bir tane lösemi çocuk, tamam mı? Kız çocuğu olsun ama. Kusura bakmayın erkekler.
Benim.
Kız çocuğu olsun kanka, şey yapın. Bütün masraflarını karşılayın, tamam mı? Hayatı boyunca okulunu falan bütün her şeyini karşılayın bak. Benim vasiyetim bu. Bir de anam babamın elini öpün bayram.